Dolandırıcıların yeni yöntemi deşifre oldu. Siber hırsızlar önce kimlik bilgilerinizi ele geçiriyor, sonra da o bilgilerle şirket kuruyor. Binlerce lira borçla karşılaşmamak ve mağdur olmamak için E-Devlet üzerinden önlem almak şart.
Alo.
İyi günler. Ben Asayiş Şube'den
Önce kimlik bilgileri ele geçiriliyor, sonra o bilgilerle şirket kuruluyor ya da ortak yapılıyor. Artık sorunların ve borçların ardı arkası kesilmiyor.
Dolandırıcılar her şeyi deniyor zaten.
Kimlik bilgilerimizi çok farklı sitelere verebiliyoruz. İşte kaldığımız, konakladığımız yerlere gönderebiliyoruz. Sanal ortamda banka siteleri, yemek siteleri, e-ticaret siteleri bu bilgileri alıyorlar.
Dolandırıcıların yeni yöntemi deşifre oldu. Ticaret Bakanlığı Merkez Kayıt Sicil Sistemi'ne giren sahtekarlar kimlik bilgilerini ele geçirdikleri kişiler adına şirket kuruyor ya da ortak ediyor. Bu yolla binlerce kişi mağdur oluyor.
TC'yi istediğimiz kuruma verebiliyoruz yani kargoya. Herhangi bir yere veriyorsun yani.
Bir sabah uyanıyorsunuz, kapınızda bir görevli, elinde tebligat. Daha önce adını hiç duymadığınız ama ortağı olduğunuz şirketin binlerce liralık vergi borcuyla karşı karşıyasınız. Bu nasıl olur demeyin. Kendilerinden habersiz kimlik bilgileri ele geçirilen ve onların adına şirket kurulup daha sonra mağdur olan birçok vatandaş var.
Bu bilgiler siber hırsızların, dolandırıcıların eline geçebiliyor. Kimlik bilgilerinizi ele geçiren siber hırsızlar sizin adınıza bir işletmeye sizi ortak edebilir ya da size yetki verebilir. Bu da tabii ki inanılmaz büyük sorunlarla karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyor.
Her şeyi deniyorlar.
Peki siber hırsızların bu akıl almaz yönteminin önüne geçilebilir mi? E-Devlet üzerinden iradeniz dışında şirket kurulumu veya şirket ortaklığını engelleyebilirsiniz.
E-Devlet sistemine giriş yaptığınızda ticari işletmelerde ortaklık ya da yetkilerin engellenmesine yönelik kısıtlamayı aktif hale getirmeniz lazım.
Kuzenim bir video ile uyardı. Biz de E-Devlet'ten düzelttik onu. Her ihtimale karşı.
Bu tarz mağduriyetlerle karşılaşan kişilerin de mutlaka Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunması son derece önem arz ediyor.
E-Devlet üzerinden kısıtlama 4 aydır aktif. 4,5 milyondan fazla kişi önlemini aldı.
83 milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz ve bunun aslında 4 milyonun olması çok az. Belki 5 dakikanızı alacak bir iş ama hayatınızı kurtarabilecek, maddi açıdan paranızın, helal paranızın yanınızda, cebinizde kalmasını sağlayacak.
Bilgilerimizi kısıtlıyoruz.
E-Devlet üzerinden herkes yapsın bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.